Bir arkadaşınız yolda yürürken size selam vermeden geçtiğinde sizin zihninizde geçen düşünceler sizin karakterinizin aslında yansımasıdır. Aa, görmedi diyebilirsiniz.
Hmm.
Canı sıkkındı görmedi diyebilirsiniz. Kafasına bir şey takılmıştı görmedi diyebilirsiniz. Ya acaba bana bir kırıldı mı diye düşünebilirsiniz. Ya da kesin ben bir hata yaptım diye düşünürsünüz. Bunlardan hangisini seçiyorsunuz?
Peki nasıl? Ha, nasıl ipuçları veriyor? Dedi ki mesela ben bir şey mi yaptım acaba diyen kişi.
Kronik suçluluk mesela çok fazla eleştiriyle ilgili ve kendinizi çok eleştirmeye müsait bir yapıya, dışarıdaki insanların sizinle ilgili ne düşündüğünüzü çok ciddiye alan biriyseniz muhtemelen ilk suçlayacağınız kişi sizsiniz.
Hı hı.
Bu aileden de gelen bir şeydir. Yani araba size çarpar, anneniz der ki önüne baksaydın.
Hmm.
Siz kaldırımda yürüyorsunuz.
Öyle büyümedik mi aslında?
<laughs> Öyle büyüdük yani.
Bir kuşak var ki o biziz işte.
Evet.
Düşünce bir daha kızılan kuşak.
Tabii kaldırımda yürüseniz kafanıza bir şey düşse ilk suçlu sizsiniz.
Yani niye düştün?
Niye diğer tarafa geçmedin? Niye kaldırıma geçmedin? Yani sanki yani öyle bir şey.
Hı hı.
Öyle bir şekilde büyüdüyseniz otomatik olarak kronik bir suçluluk duygusuyla her olayda ben acaba ne hata yaptım diye düşünürsünüz.
Hmm.
Bazen bütün ilişkilerde de kusuru kendinize ararsınız. Yani sizi aldatır, terk eder.
Ya aramak iyidir ama hepsini değil.
Miktarını ayarlamak lazım.
Tabii.
Yani nerede kendimi suçlamalıyım? Suçlamak değil de kendimle yüzleşmeliyim. Kendimde hangi hatayı bulabilirim? Geçmişten dediniz ya, bir yerden sonra vedalaşmak gerekiyor.
Evet.
Yani biz böyle bir aileden gelmiş olabiliriz.
Hı
Öyle sağlıksız şartlarda da büyümüş olabiliriz.
hı. Hı.
Evet, ama hayatımız boyunca bu mu bizi yönetecek? Yani 12 yıl bunlara maruz kaldık diye 80 yıl, 90 yıllık ömrümüzün geriye kalan 80 yılında, 75 yılında hep o 12 yıl mı bizi yönetecek? Bunu yönetip yönetmemesi bizimle ilgili bir şeydir.
İşte o zinciri kırmamız lazım.
Evet.
Erkek olarak siz mesela babanızı idol aldınız diyelim. İşte baba çok böyle gece gündüz çalışıyor, çocuklarını okutmak için fedakar, eşi ne derse ayak uyduruyor vesaire. Ya da anne kadın için yani benim annem mesela saçını süpürge eden kadınlardan. Bu böyle devam ediyor tabii.
Evet, devam edelim.
Sonra ne oluyor? Günümüz zamanında hem çalışan kadın olmak, hem anne olmak, hem de bütün evi çekip çevirmeye çalışmak kadını yoruyor finalde.
Tükenmişlik yaratıyor. Ve bu kadınların çoğu maalesef 40'lı yaşlara geldiğinde ciddi yorgunluklarla yüzleşmeye başlıyor.
Evet.
Tahammül düzeyi düşmeye başlıyor. Yani Türkiye'de en yüksek ikinci boşanmalar 15 ile 21. yıl, evliliklerin 15 ile 21. yılına denk geliyor. Bu da kadınların ortalama 38-45 yaşına denk geliyor.
Tam böyle yorulduğu zaman değil mi?
Tam böyle ve birçok kadın şu soruyu soruyor bana veya kendi kendine şunu soruyor.
Artık yeter.
Ben şimdi ilişki özgüven kampları yapıyorum işte.
Hı hı.
Az önce size sohbette de değindik. Bu hafta Hollanda'da yapacağım 3 günlük, haftaya Almanya'da yapacağım. Yani oradaki Türk soydaşlarımız, vatandaşlarımızla da çalışıyoruz.
Hı hı.
Çok farklı bir hikaye de yok. Bizim kültürümüzün de biraz özelliği bu, inanç ve kültür sistemimizin. Böyle olunca ne oluyor? Biz bir süre sonra yorulmaya başlıyoruz. Ve şunu çok duymuşumdur ben. Hocam hayatımın ilk 40 yılını başkaları için yaşadım. Onların istediği gibi yaşadım. İkinci 40 yılını bari ben kendi istediğim gibi yaşayayım.
Nasıl yaşamak istiyorsun diyorum. Hani bu cümle ilk görünüşte şey gibi, hani bencil, istediği gibi gelsin, tozsun gitsin. Böyle değil. Ben artık kendimi kimseye ispat etmek istemiyorum.
Hı hı.
Ben artık kendimi kimseye sevdirmeye çalışmak istemiyorum. Ben iyi bir insanım. Beni seven böyle sevsin. Ben iyi bir insanım. Sevilmeye layık bir insanım. Bunun için de illa birilerine ekstra bir koşul sağlayıp da koşullu bir sevgiye ulaşmama gerek yok. Zaten ortada bir koşul varsa tefecilik oluyor o. Yani bir şey veriyorsunuz, karşılığından bir şey istiyorsunuz.
Hı
Yani ben senin her dediğini yapayım, sen yeter ki bana bugün ne kadar güzelsin de. Bu zaten sahtekarlık oluyor. Yani bu senin içinden gelen bir beğeni değil ki, benim satın aldığım bir beğenidir. Ya da ben senin imkanlarını işte düzelteyim, işte sana her gün çay getireyim, işte borcunu ödeyeyim, hayatının konforunu sağlayayım, sen de bana iyi ki varsın de.
hı.
Ya da işte çok iyi birisin de. Yani ya da işte ne kadar fedakarsın de. Şimdi bu iki üç tane duygusal beslenme ile ömrünü geçiren insanlar var.
Hı hı.
Yani o ilgiyle hayatını yıllarca taşıma suyla değirmen döndürmeye şey diyorum ya, uzun yıllar insanlar bununla besleniyor.
Memnun kalan da var bundan. Vardır herhalde. Fark farkında ama diyor ki ben böyle iyiyim ya diyor.
Neden iyi biliyor musunuz? Çünkü onun elinden onu alırsanız başka türlü mutlu olacağına dair hiçbir entelektüel donanımı yok, B planı yok, seçeneği yok.
Hmm.
İyiyim değil aslında, mecburum demek istiyor. Çünkü bu hiçbir insanın ruhuna hitap eden bir gerçeklik değildir.
Hmm.
Ben kendimi sürekli sevdirmek için çabalayayım, yırtınayım. İnsan niye bunu yapsın ki? Bu çok yorucu bir şey değil mi aynı zamanda?
Kesinlikle.
Yani sürekli birilerine kendinizi sevdirmek için yaranmaya çalışmak. Bu çok yorucu bir şeydir. Ve eninde sonunda en çok alttan aldığınız, en çok idare ettiğiniz insanların bir gün gelir öksürüğüyle bile tahammül edemezsiniz.
Hmm. Hı hı.
Çünkü artık enerjiniz bitmiştir. Bir de bu tek taraflı yürüyorsa zaten patlama noktanız yakındır diyebiliriz.
Evet, evet. Bunu hadi biz farkına vardık. Karşı tarafın da yani ve diğerlerinin de aslında bu eğitimlerde ya ben de belki de eşimden çok şey bekliyor olabilir miyim demesine de yarıyor olabilir, değil mi?
Çok az. <laughs> Yani şöyle
Çok az değil mi? Genelde kurbanlar <laughs> kendini birazcık çekiyor ama diğer mesela ben de şunu diyebilmeliyim sizi dinledikten sonra. Ya hakikaten bir erkek olsaydım eşim de galiba ondan çok şey istiyorum. Ondan herhalde biraz tükendi gibi yorumlar gelmiyor mu hiç?
<laughs> ya şöyle insanların konforunu bozmadığın sürece kimse kolay kolay mevcut konfordan çıkmak istemez.
Hmm, evet.
Yani konfor alanı diye psikolojide bir kavram vardır. Yani son ana kadar tetiklenmeyen bir alan ya kaygıyla tetikleniyor ya korkuyla tetikleniyor. Yani yıllar sonra birine res çektiğinizde bakıyorsunuz size iyi davranmaya başlıyor. Tam gidecekken düzelmeye başlıyor.
Hmm. İyi davranma deyince bir laf var ya böyle işte. Ya kötü davranıyorum insanlara daha çok seviliyorum. Ya da işte bakıyorum ben çok iyi bir insanım ama o çok daha şey tahammülsüz, sert ve emir kipleri kullanıyor. Ama herkes ona daha çok saygı duyuyor ya da onu daha çok seviyor.
Saygı duymuyor, korku. Korkuyla saygıyı karıştırıyoruz. Yani siz emir kipi kullanan höt höt biriyseniz çalıştığınız yerde daha çok saygı duymazsınız.
Evet. Hı.
Beklentileriniz daha çabuk yerine gelebilir. Çayınız hemen gelir. Mikrofonunuz hemen takılır.
Hı hı hı.
Değil mi? Yani sisteminiz hemen oturur. Ama bu size saygı duyulduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bu sevgi odaklı bir saygı değil. Bu korku odaklı bir kurallar silsilesidir. Ama yarın buradan ayrıldığınızda burada hiç kimse Allah'ın selamını size vermez.
Ha işte sonrası var.
Bitti. Evet, yani öyle insanlarla ben de çalıştım. Yani çalıştığım kurumlar oldu benim.
Tabii.
Bir okulun müdürü diyelim ya da işte bir hastanenin işte müdürü veya başhekimi. Höt höt bir insanlardı. Olur yani, o otoriteyi seven tipler vardır bizim toplumumuzda.
Hı hı.
Ama o insanlar emekli olduktan sonra o okula gelecek güçleri olmadı. Çünkü kimse onlara değer vermedi. Onlar o güçle sadece saygınlık sahibiydiler.
Anı kurtarıyorlar yani.
Evet. Yani yoksa insanlara kötü olduğumda daha çok saygı duyuyorum. O zaman o insanların da saygısını tartışalım. Kötüye saygı duyan bir insan ne kadar iyi olabilir?
Hah, tabii.
Değil mi? Yani ben kötü olduğumda bana daha çok saygı duyuyorsanız bu sizin de iyi bir insan olmadığınızı gösterir. Değil mi? Kötü bir insana saygı duymak, yani zarar veren bir insana saygı duymak koca bir soru işareti değil mi?